Yaşa yaşa. Ha geliyor bak.
Dur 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 atma atma. Üstüne güneş doğdu. Ee, güneş doğarak gelen bir fenomenimiz var üstüne. Ya şu güzelliğe bir bak ya. Şu güzelliğe bir bak.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bu ne ya? Kafada üç tane şapka, dört tane takke.
Havanın şartlarına sıcak olsa bu.
Evet arkadaşlarla şimdi biraz sonra av için hareket edeceğiz. Mesut Başkan, sen bu kuçu kuşuları ayıramıyorsun. Niye?
Abi sorma ya. Boğuşu ikisi de keskin. Birbirine giriyorlar. Zincirledim ama yine de giriyorlar. Bakacağız ya.
Alışırlar, alışırlar inşallah onlar da ya.
Kapattım. Hayır.
Evet Rıdvan abi, bugün senden on sekiz vuruş bekliyorum.
Bir tane varım ben başka istemiyorum. Gerisi sizin olsun. Ya.
Zaten bakayım Mehtus da vuramaz.
Halil gidiyor mu? Çay
on sene dese de iki domuz vurduğunu gördüm.
Arkadaşlar.
Hüseyin emmi yüz olacak mı bu sene? yüz.
Hiç ailem.
Bilmiyorum,
İçerideki
Hadi.
bakacağız.
Sayın Muhtarım, bugün senin misafiriniz, söyle.
Allah Allah.
Sendeyiz bugün. Buyur.
Bugün e, İlgaz mevkiinde Taşova Devlet Avlağı'nda gelen arkadaşlarla beraber Aydınca Devlet Avlağı'nda bugün domuz avı yapacağız.
Avlanacağız.
Bütün arkadaşlara rastgele.
Sağ ol muhtarım.
Hayırlı avlar.
Teklame inmiş aşağı abi. Gürcüce konuşuyorlar. Ben Türkçe mealini söyleyeyim.
Vardır abi, orada vardır.
Hadi oğlum başa. Nereye gidiyorsunuz böyle lan?
Güzel bir av yaparız inşallah. Bir tane kürek yapacağım.
Evet, şu sürüye bir salalım şu köpekleri de.
Domuzlar burayı görüyorsun.
Aynen öyle.
Pata yürü.
Pata değil paşaymış. Ayrın demin öğrendim.
Pata diyor abi adam, biz de onun yalancısıyız yani. Pata diyor, patayla gidiyor yani.
Hadi.
Abi
Yeter ya, kırk saniye çekiyorum. Murat Dertli'ye vay vay yap. Aydın. Bugün Murat olaydı var ya, sürüyü kırıyorduk ha.
Emmi, ne diyorsun şimdi? Birinci bağlığa geldik.
Bura Bekçi Tepesi diyorlar buraya.
Tamam.
Şimdi e, şu karakolun arkasını süreceğiz. Çek orayı güzelce. Şu arka kısım böyle Kars'ın Sarıyüzü yolu komple kesildi buraya kadar.
Tamam.
Biz artık kaçış noktasında duracağız. Şu istikametten inecekler, bize gelirse gelir, gelmese de havamızı aldık.
Olsun, bir dahaki bağlığa kalır.
Aynen öyle.
Dostluk kazansın.
Hepsini biz mi verdik?
Yani. Güzel bir av olması umuduyla teşekkür ederiz.
Sürü geliyor, geliyor. Gördüm ben sürüyü. Gördüm, gördüm. Kalaba bir sürü geliyor, iniyor aşağı.
Size doğru dağıldı. Osman emmi, Mesut, Mustafa abi size doğru, size doğru geliyor bak. Yandan geliyor size doğru.
Vuruldu. Buradan yivliyle altı yüz yirmi metre, altı yüz metre şu karşı tepeye domuzu vurdu.
Yaşa, yaşa. Ha geliyor lan.
Dur dur dur, atma atma.
Dur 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 dur. Dur.
Bravo.
Bir tane daha düştü oraya.
Abi düşüyor, devam etsin, durdurma.
Düştü düştü bir tane daha.
Bravo.
Evet arkadaşlar. Belki de dört saat oldu. Köpekler yatak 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 yatak. En sonunda geldim, önünü kestim. Çok uzaktan geldim hem de. Köpeklerin emeği de boşa gitmedi. Aferin oğlum. Aferin oğlum, aferin. Aferin size.
Evet. Mesut Başkanım yerini almış durumda. Domuzlara hiç geçit vermeyecek buralardan. Herkese rastgele.
Helalın var sana, helalın. Ay yavrum vay. Hem, hem de nasıl, hem de nasıl. Hop.
Bugün aşçıbaşımız Ertan Bey Başkan, Mesut Başkan, ya böyle bir başkan olur mu lan? Hem yemek yapayım millete hem...
Bol, bol. He.
Ya nasıl bir başkansın sen ya?
Yarın, yarın
Her hizmet var arkadaş sende ya.
şey geliyor aklıma et yerken.
Alaaddin abi.
Kuşuflu Bekir ağa.
Yanaşın. Mustafa abi.
Bana gelince diyor, domates geliyor diyor ya.
Ekmek ver. Abi hadi büyükler alsın. Büyükler alsın.
He,
Hey!
Hadi.
doğru.
Doldurun, doldurun.
Hadi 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 hadi.
Araya domates de koysana.
Hadi.
Yok abi, domatesine aynı pişmez bu.
Hadi hadi.
Domatesleri dileriz ya.
Abi ben ne yaptığımı biliyorum. Ha ben ne yaptığımı biliyorum. Sen Bora Boy'da kayık yüzdürürken biz ormanda
He. Öyle gelip de burada bu adam artistlik yapma öyle.
He. Sen sarmaları ver.
Sadece sen biliyorsun değil bu iş. Herkes biliyor bak.
Ekmek verin.
Aç kalan aşçı olsun, önemli değil.
Daha iyi yanıyor.
Kalkarım.
Mesut Başkan bugün hayır mı ya?
Bu tarafını
Ayıp ediyorum abi.
bu tarafını közleyedik.
Yeter yeter.
Böyle
Ertan'a kal.
Evet arkadaşlar, biber almayan.
Ertan'a kal. Şu tarafını bir daha koyak ya.
arkadaşlar bakın.
Bir daha koyak. Çiğ yedi mi?
Etimiz bol.
Şuraya çek Aydın. Aydın şuraya çek.
İstemediğiniz kadar. elli kişilik et var ha.
Şuraya çek al.
Ben yemedim, aç kaldım diyen olmasın. Malzeme bol.
Aha, aha arkadaşlar.
Daha pişmemiş de var.
Ne başkan lan, ne başkan lan.
Ben tekrar alacaktım mesela.
Emmi ayıp ediyor. Sıkıntı yok. Yemede içmede sıkıntı yok bizde.
Ne başkan lan maşallah maşallah.
Biz dün yedi tane vurduk. Şu kadarını yiyemedik. Yani bunu çok vurmayla olmuyor.
Olmuyor, olmuyor.
Biraz da kendime bakacağım.
Abi şiş daha geldi. Ah canını yiyeyim. Ben kardeşlerim şiş var.
Görüyor musun?
Sen bizi niye?
Çocuklarına da
He.
Abi haberim yok ki ben bunları yaptığını.
götürüyorum.
Bir dahakine, bir dahakine.
Osman abi bugün sen gruba böyle bir güzel bir şey ısmarladın. Allah bereket versin. Sağ ol, var ol. Bunun sebebi dünkü çok vurduğumuz domuz muydu? Neydi?
Abana şişi be.
Dünkü neşemiz ya.
Değil mi?
Dün aa, silah sesi, köpek sesi, domuzların her birisi bir yerde.
Değil mi? Dedin böyle bir av olursa ben de ısmarlarım dedin. Allah razı olsun.
Olacak.
Teşekkür ederiz.
Tabii tabii.
Çok sağ ol.
Zihni var ya. Hepimizi yalanı teşvik ediyor.
Az almışsın ya öyle bir kilo mu?
Bu tatlıyı kim aldı tatlıyı?
Bir kiloyla ne bizi aldatacak?
Allah soracak sana bunu.
Evet, Aydın Başkan bugün bize tatlı ikram edecekmiş. Aydın Başkan kesene bereket. Teşekkür ederiz.
Birer tane anca düşüyor.
Tatlıyı alan arkadaşın kesesine bereket.
Hem hiç yemesen o da oluyordu.
Ha, o da doğru, duruyordu.
He.
Bakayım ben şöyle bir tadına.
Vallahi gittim şeydeki tepsinin tamamında ne çıksa aldım geldim. Allah var ya, yalan yok.
Kesene bereket değil mi?
Yalan konuşuyor.
Çok pis yalan konuşurum.
Niye yalan konuşuyor? Bak öyle.
Konuşurum. Bu konuda hiç, bu konuyu hiç affetmem. Onun işte şey de vardı ya. Kürdan mürdan da vardı.
Burada ne diyeceğim ben? Şey.
Ya yok şey, şey yapar.
Ne diyor görüyor musun? Sen ye diyorsun.
Hı.
Bu adam nereye bakıyor?
Biz yemek.
Herkes emmi sen de geçmişin iki kişinin ortasında bekleyedin, hep beraber yeseydik adamlar.
Bunlar benim yaşıma varaşla daha çok yiyecekler.
Değil mi? Hakka bak hadi şimdi buradan. Gördün mü bak bu da tecrübe işte, hadi bakayım. Hadi açıkla. Cevap ver. Ee, hadi cevap ver.
Ellerine geçerse yesinler.
Veremezsiniz cevap. Bak.
Ama şimdiye kadar yedim.
Olsun. Geçmiş sayılmıyor he mi?
<laughs> Yesin geldi geçti.
Şekerini almışlar.
İkinci elmiş abi. İkinci el tatlıymış abi.
Ben
Tatlının iyisi alınmam.
Bir dahakine arkadaşım.
bir de diyorlar ki başkan et közlemeyi beceremez. Beceremez olur mu lan?
Hem de odunda, odunda şiş yaptı.
Pelidodunun da. Evet şimdi Hüseyin emmi.
Arkadaş ben itlere acırım. Hiçbir şey acımam. Bu itler oradan çıkıp itleri sıkarsa ben ona acırım.
Sana ben bir şey diyeyim mi?
Tamam.
Ben ona acımam.
Evvel Allah'ın izniyle siz, siz yengil yine <laughs> varsınız.
Ben itlere acırım.
Şeyi taktılar mı?
Ondan onu kesersiniz.
Başkan Zorbayı cepten aradı. Bir talimat ver başkanım Zorba'ya.
Abi şu an iki buçuk kilometrede çağırıyorum. Zorba hadi oğlum ateşin başına, akşam oldu, hava karardı. Gidiyor oğlum. Yola düştüler abi.
Seni şu anda duyuyor değil mi?
Abi kesin. Yani
Sonuçta o da telefonun boynunda takılı Soykan'ın. Otomatik açılıyor.
vallahi kurek kapının ardında. Kurabülü.
Gelmezse.
He.
Senin de ailem pek kötü ya.
Abi geliyor ya, ben itime güveneyim, siz toplanın hadi. Ben on dakikaya geliyorum burada.
On dakikaya inemezle ya. On dakikaya inemez.
İner.
Hüseyin abi seninki gelmez. Hüseyin emmi.
Daha bir kilometre
Abi mecbur gelecek. Zorba geliyorsa o da gelecek.
Gelir mi Hüseyin emmi seninki? Zorba geliyor bak, ne dedi adam? Aradı telefondan, itiyle konuştu. Sen niye aramıyorsun telefondan?
Ben arayınca daha çok gidiyor şerefsiz.
<laughs> İyi hadi bakalım.